Evet, iyi günler. Yeni egzersiz programına hoş geldiniz. Bugün sizlerle zayıflamaya yönelik çalışma yapacağız. Evet, çalışmamıza ısınmayla başlıyoruz. Evet, küçük adımlarla derin nefes alıp veriyoruz. Derin nefes al ver. Evet, yana. Evet. Evet, sağa sola. Evet, olduğumuz yerde. Düzenli nefes al ver. Burundan al, ağızdan ver. Evet, sağ kol öne çevir. Evet, geriye doğru. Derin nefes al ver. Evet, egzersiz öncesi ısınma çok önemli. Derin al ver. Geriye doğru. Evet, sallıyoruz kollarımızı, ayaklarımızı sağa sola. Evet, sağa sola. Evet, olduğumuz yerde tekrar. Evet, öne geriye. Evet, olduğumuz yerde. Evet, tempomuzu hafiften bir kaldıralım. Evet, tekrar düşür yavaş yavaş. Evet, tekrar kaldır. Hızlandır. Evet, tekrar düşürdük. Evet, nabız normale dönsün. Derin nefes al ver. Yukarıda aldık. Aşağıda verdik. Derin al, ver. Evet, aldık yukarıda. Derin nefes al ver. İndik topuklara, git sol tarafa. Diğer tarafa. Ayaklar hafiften açtık. Öne doğru uzat. Evet, al geride.
Bıraktık. İyice sallıyoruz. Evet, eller belde. Ayaklar hafif açık. Kafayı önde yarım daire yap. Çok fazla zorlamadan yavaş yavaş. Evet, boynumuz iyice ısınsın. Geride. Evet, sağa sola. Öne geriye. Evet, tuttuk sağ tarafta. Diğer tarafta. Önde aldık. Geride aldık. Evet, sağ kolumuzu çapraz attık. Gerildiğini hissedelim. Evet, diğer kol. Evet, 8'e kadar sayalım içimizden. Evet, sağ kol al geride. 8'e kadar say. Gerildiğini hisset. Diğer kol. Evet, bıraktık, sallıyoruz kollarımızı, iyice yumuşatıyoruz. Evet, sağ kol aldık yukarıdan. Dirsek bölgesinden tut. Diğer tarafa doğru gerdir. Evet, diğer tarafa. Evet, bıraktık, sallıyoruz kollarımızı, iyice yumuşatıyoruz. Evet, omuz içten dışa. Evet. Omuz ve sırt bölgemiz iyice ısınsın. Önden geriye. Evet, bıraktık, salladık. Evet, birleştirdik ayaklarımızı, ayak bileklerimize doğru gittik. Evet, biraz daha açtık ayaklarımızı omuz genişliğinde. Tekrar ikisine bir uzandı. Evet, biraz daha açtık. Nefes kontrolünü unutmuyoruz. Düzenli al ver. Evet, sağ tarafa uzandık. Diğer tarafa. İkisine bir uzan. Evet, yavaş yavaş kapattık. Sallıyoruz, iyice yumuşat. Evet, tekrar açtık ayaklarımız gitti sağ dizinin üstüne. Yine dizimizden hafiften ittirelim. Kasıkların ısındığını, gerildiğini hissedelim. Diğer tarafa. Evet, bıraktık, yavaş yavaş kapatıyoruz. Evet, iyice salla. Evet, sağ ayak önde, sol ayak geride. Öndeki ayağımızın dizi kırık, arkadaki ayak gergin. Evet, diğer ayak. 8'e kadar say.
Evet, bıraktık. Evet, ilk hareketimizi anlatıyorum. Eller belde. Öne geriye yapıyoruz. Evet, 45 saniye. 2 tekrar dinle. Hareketler arası dinlenmemiz 30 saniye. Evet, hazır. Evet, başla. Derin nefes al ver. Evet, kendi hızınızı kendiniz belirleyebilirsiniz. Derin nefes al ver. Evet. Son 15 saniye. Derin nefes al ver. Son 5 saniye. Evet, bıraktık. 30 saniye dinlenmemiz var. Nabız normale dönsün. Derin nefes al ver. Evet, son 5 saniye hazır. <clears throat> Evet, ikinci tekrar için hazır. Başla. Evet, nefes kontrolünü unutma. Derin al ver. 45 saniye. Evet. Evet, bıraktık. Sallıyoruz ayaklarımızı, iyice yumuşatıyoruz. Derin nefes al ver. 30 saniye dinlenmemiz var. Derin al ver. Evet, son 10 saniye. Derin al ver. Burundan al. Ağızdan ver. Nabız normale dönsün. Evet. Diğer hareketi anlatıyorum. Dizimizi çektik. Ayağımızın altından ellerimizi, evet, dizleri çektik. Evet. 45 saniye hazır. 2 tekrar. Başla.
Evet. Hızınızı kendiniz belirleyebilirsiniz. Nefes kontrolünü unutma. Özellikle karın ve bacak kasları. Son 5 saniye. Evet, bıraktık. 45 saniye dinlenmemiz. Derin nefes al ver. Burundan al. Ağızdan ver. Evet. İyice dinlen. İkinci tekrar için nabız normale dönsün. Son 15 saniye. Derin nefes al ver. Evet. Hazır. Başla. Derin nefes al ver. Son 15 saniye. Son 5 saniye. Evet, bıraktık. 45 saniye dinlenmemiz var. Nabız normale dönsün. Derin nefes al ver. Burundan al. Ağızdan ver. Evet, iyice dinlen. Son 20 saniye. Evet, ayakları iyice sallayalım. Nabız normale dönsün.
Evet, son 5 saniye. Evet, diğer hareketi anlatıyorum. Bir sağ, bir sol. Evet. Evet, 45 saniye bunu da. Hazır. Başla. Evet. Uzatalım iyice. Evet. Evet. Evet, nefes al ver. Evet, son 5 saniye. Evet, bıraktık. 45 saniye dinlenmemiz var. Derin nefes al ver. Burundan al. Ağızdan ver. Derin al. Ver. Evet, son 20 saniye. İkinci tekrar için. Nabız normale dönsün. Evet, hazır. Son 5 saniye. Evet, pozisyonumuzu alalım. Omuz genişliğinde açalım. Başla. Dışa doğru iyice ayağımızı uzatalım. Son 20 saniye. Evet. Son 5 saniye. Evet, bıraktık. 45 saniye dinlenmemiz var. Derin nefes al ver. Burundan al, ağızdan ver. Evet, son 25 saniye. Evet, oturalım. Salla ayakları.
Evet, diğer hareketi anlatıyorum. Diğer hareketimiz. Evet. Ayak tabanlarımız yerde. Evet, yukarı doğru kendimiz, vücudumuz, kafamız yerde kaldırıyoruz. Evet. 45 saniye yapacağız bu hareketi. Evet, hazır. Başla. Evet, yavaş yavaş indirdik. Bel düz olsun yere indirdiğimizde. Evet, nefes kontrolü. Yukarıda aldık. Aşağıda verdik. Son. Evet, salla ayakları iyice yumuşat. Evet, ikinci tekrar için vücudumuzu da iyice dinlendirelim. Evet, 30 saniye dinlenmemiz var. Son 15 saniye. İyice salla ayakları. Evet, 15 saniye hazır. Hemen pozisyonumuzu alalım. Evet, vücut pozisyonu önemli. Evet, hazır. Başla. Yavaş yavaş kaldırdık. Yavaş yavaş indirdik. Yukarı doğru nefes al. Aşağı doğru ver. Evet, nefes kontrolü önemli. Evet. 45 saniye yapıyoruz hareketi. Evet, son. Evet, bıraktık. Salla vücudu iyice. Evet. İyice salla ayakları, iyice salla.
Evet, son hareketimiz. Evet, yine ayaklarımız hafif açık. Ayak tabanları yerde. Yine 45 saniye hareketi gösteriyorum. Evet, topuklara doğru gidiyoruz. Evet, bir sağ, bir sol. Bir sağ, bir sol. Evet, hazır. Başla. Evet. Evet, topuklara değelim mutlaka. Derin nefes al ver. Evet, 45 saniye hareketimiz. Evet, özellikle sırt bölgemiz ve sağ sol bölgemiz çalışıyor. Evet. Evet, bıraktık. Yat vur karnına. 30 saniye dinlenmemiz var. Evet, dinlenmemizi yapalım. Evet, sallayıcı ayakları. Evet, son 10 saniye. Evet, son tekrar. Evet, hazır. Başla. Evet, topuklara değelim. Evet, derin nefes al ver. Son 5 saniye. Evet, bıraktık. Vur karnına. Derin nefes al ver. Evet, 30 saniye dinlenmemiz. Evet, egzersiz sonrası soğuma çok önemli. Soğuma hareketleriyle programımızı sonlandıracağız. Evet, önce bir sallayalım ayaklarımızı, iyice yumuşatalım. Evet. Evet, uzatalım ayakları. Parmak uçlarını kendine doğru çek. Evet, öne doğru uzan. Gidebildiğin son noktaya kadar git. Çok fazla zorlama. Gerilme noktasında dur. 8'e kadar say. Evet, sağ ayağı çapraz attı. Uzan öne.
Diğer ayak. Evet, bıraktık. Sallıyoruz ayaklarımızı, iyice yumuşatıyoruz. İyice salla. Evet, açtık ayaklarımızı. Gittik sağ tarafa. Diğer tarafa. İkisine bir uzan. Evet. Bıraktık. Sallıyoruz ayaklarımızı, iyice yumuşatıyoruz. İyice yumuşat. Ayak tabanlarını birleştir. Tut, kendine doğru çek. Dirseğinden dizini ittir. Evet, bıraktık. Sallıyoruz ayakları, iyice yumuşat. Evet, geldik dizimizin üstüne. Kalçamız topuklara değsin. Evet, öne doğru uzan. Geri iyice. Derin nefes al ver. Evet, sağ kol çapraz attık. Evet, diğer kol. Evet, bıraktık, salladık kollarımızı, iyice yumuşatıyoruz. Bir dahaki egzersiz programında görüşmek dileğiyle. Evde kal, hareketsiz kalma.